Evet dostlar, herkese selamlar.
Rüzgarlı bir günden yine herkese merhaba.
Yani bu Ege'nin rüzgarı bitmedi maalesef.
Bizi bitirdi ama kendi bitmedi.
Sürekli rüzgar. Denize de giremiyoruz.
Evet, şu güzelim denize giremiyoruz.
En düşük bütçeyle karavan gezisi yapan karavanlı gezginler olarak tekrardan bir ekonomi videosu çekmeye karar verdik. Böyle hani istedik ki böyle iki aydan iki aya işte karavanda ne kadar harcıyoruz, ne kadar maliyetimiz oluyor. Bunlarla ilgili bilgi verelim. En azından hani fikir sahibi olursunuz diye.
Bu şekilde hem sizinle birlikte biz de bütçemize nereye ne vermişiz, ne kadar harcamışız görmüş oluyoruz. Beraber bu e, hesap kitabı yapalım istiyoruz. Sürekli olsun, iki ayda bir, üç ayda bir ya da ayda bir. <laughs> Bundan bahsedin derseniz yorumlarda yazın.
Aslında gelen yorumlarda da yani daha çok ekonomiyle ilgili sorular geliyor.
Sorular geliyor çünkü.
Aynen, o yüzden biz de zaten hem kendi <clears throat> harcamalarımızı Gurbet'in dediği gibi görebilmek için bunları kalem kalem yazıyoruz. Ee, en son Ocak'la Şubat'ı paylaşmıştık. Şimdi Mart ve Nisan'a Nisan harcamalarımızı paylaşacağız.
Kara kaplı defteri bir çıkar bakalım.
Defteri açtık yine.
<laughs> Yalnız bu arada sözde işi bıraktı. Dedi ki <laughs> işten çıkarken ayrılırken karavanda her şey bitiyor. Artık hesap kitap muhasebe yok. Bıktım muhasebe işinden dedi. Ama bitiremedi.
Abi bitmiyor.
Canımın içi hala <laughs> hesap kitapla uğraşıyor ama en azından kendi muhasebeni yapıyorsun yavrum.
Kim bilir belki de. Aynen. En azından kendi işimizi yapıyoruz ya.
<laughs> Aynen.
Evet, o zaman yavaş yavaş kalem kalem geçelim.
Evet, başlayalım. Ben de merak ediyorum. Ne yapmışız, ne etmişiz?
Evet.
Sanki bu ay biraz açıldık.
Şimdi Mart ayını aynen biraz Nisan'da, Mart ayında zaten e, şeyle birlikte hani ülkenin ekonomisiyle birlikte e, belli ki bizim market fiyatları artmış.
Sanki biraz fazla yedik içtik.
Biliyorsunuz ki e, Ocak ayında e, bin iki yüz lira market masrafımız vardı. Şubat ayında bin yüz seksen altı lira market masrafımız oldu. O büyük ihtimalle Şubat yirmi sekiz çekti. <laughs> Yani hemen hemen Ocak'la Şubat aynı.
Olabilir, üç gün üç gündür.
Ama Mart ayında e, demek ki ülke ekonomisindeki fiyatların da artışıyla birlikte market harcamamız Mart ayında bin beş yüz yirmi beş liraya ulaşmış.
En basitinden şöyle söyleyeyim çünkü çok iyi hatırlıyorum. Önceki ay e, yirmi sekiz liraya almıştık litrelik sıvı yağ. Mesela Nisan'da otuz iki liraya aldım. Yani dört lira oradan bile fark etti.
otuz iki yok, en son aldığımızda daha da fazlaydı. kırk bir liraya falan ulaştı ya.
Daha da
Ayçiçek.
otuz yedi idi galiba, pardon. En son aldığımızda otuz yedi idi.
Tabii. En son Nisan'da aldığımızda o şekildeydi.
Market harcamalarımız artmış ama Mart ayında şöyle bir güzellik olmuş. Biz Mart ayında çok fazla e, hareket etmedik. Yani hareket etmememizin sebebi aynen benzinden kâr etmişiz, mazottan.
Benzinden kâr ettik değil mi?
Çok fazla hareket etmediğimiz için yani bulunduğumuz yerlerde hep üç dört gün kaldık. Bir de İzmir'de geçirmiştik. İzmir'de zaten merkezde on gün kaldık.
Mart'ta aynen.
Bostanlı'da yedi sekiz gün kaldık. Ee, İzmir İnciraltı'nda on gün kaldık.
İncir altında <laughs> on gün kaldık.
üç gün Bornova'da kaldık. Hani böylelikle falan derken Mart aynen böyle geçince e, mazot masrafımız Mart ayında beş yüz liraydı.
Aynen. Yani İzmir'de bir ayı geçirdik.
sekiz yüz yetmiş lira diğer giderler. Neymiş mesela bu diğer giderler? İşte yetmiş lira mesela kargo gelmiş bize. Kargoya vermişiz.
Stickerlarımız.
İşte aynen. E,
Buradan ablamız Seda Erdokur'a tekrar <laughs> teşekkürlerimizi sunarak.
ondan sonra mesela işte İzmir'de kulak burun deldirmişiz.
Evet.
seksen beş lira onlara vermişiz. İşte bisiklete falan binmişiz, bir kırk elli lira o bisiklete, skuter'a binmeye vermişiz.
Güzel olmadı mı ama? Martılar ya. On binler.
Ondan sonra e, dışarıda yemek yemişiz biraz. Ondan sonra e, telefon faturalarımız var. Gurbet Hanım'ın saç boyası var mesela.
<laughs> Onu da yazdın mı gerçekten ya?
Ondan <laughs> sonra yazdık tabii ki, her şeyleri yazıyoruz.
yirmi beş lira saç boya boyansın mı?
Aynen her şeyleri yazdık. Parfüm falan almışız. Ee, gitar teli almışız.
Koltuk ya.
Gurbet Hanım'ın gitar teli taktırmışız gitarına.
Gitara başlıyorum dostlar.
altmış lira. Ondan sonra e, spotlarda bir sıkıntı çıktıydı.
<laughs> Çalacağım bu kez.
Bir dört tane spot aldık. elli lira onlara vermişiz. Yani o şekilde ek giderlerle sekiz yüz yetmiş lira ve toplamda Mart ayında iki bin sekiz yüz doksan beş lira harcamışız.
Ekstralarımız var yani. Markete kaç vermişiz o zaman?
Markete bin beş yüz yirmi beş lira vermişiz. beş yüz lira mazota vermişiz. sekiz yüz yetmiş lira da diğer giderler işte onlara vermişiz. Ve totalde iki bin sekiz yüz doksan beş lira harcamışız Mart ayında.
Yani normalde totalde. Ama normalde market mazot başlığımız gene iki bin lirayı geçmemiş.
Totalde. iki bin lira market mazot iki bin lira.
iki bin lira var.
Yani diğer giderleri, çünkü onlar ekstra giderler biraz daha. Yani onları işte yapmak, hani yapmayabilirdik yani.
Ama çıkıyor da yer yer. Yani ne kadar
Ya illa ki çıkıyor. Sonuçta eczaneye gidiyorsun, ilaç alıyorsun. Hani illa bir şey oluyor. O zaman mecburen veriyorsun.
ekstralar çıkıyor. Öyle küçük küçük gibi görünüyor bize o an alırken ama sonrasında hesap yapıp çıkardığımızda bayağı bir meblağ oluyor.
Mesela bu aynen. Mesela bu diğer giderlerin içerisinde yüz on lira şey parası var. Yol parası var. Ee, İzmir'de mesela işte İnciraltı'nda tabii karavanla gezmiyoruz. Bir tane İzmir'in kart çıkarttırdık mesela.
Hmm, tabii.
İşte ona yüklüyoruz. Ee, onunla mesela metrobüse falan onunla bindik.
Aynen.
Metroya falan.
Her şeyi onunla <laughs> hallettik diyebiliriz.
Her şey zaten mesela altı buçuk lira gidiş, bir kişi altı buçuk liraydı İzmir'de.
Evet.
Ee, biz üç sefer mi ne gidip geldik sürekli.
Aynen.
yüz on lira falan yol parası vermişiz bu şekilde.
Kartla birlikte.
Tabii tabii kartla birlikte. Bir ekstra giderler çıkıyor. Dolayısıyla ama gene de iki bin sekiz yüz doksan beş lira e, bir ay için gayet güzel bir harcama bence.
Bu kadar ekstramıza rağmen.
Yani ekstralar olmasa iki bin yirmi beş lira.
Diyorum ya aslında totalde aynen. Yani biz aslında e, Kendimizde şunu yola çıkarken fixlemiştik. Hani bin liralık mazot kullanırız.
Mazot
bin liralık o ay her neredeyse gezeriz. E, bin lira gibi de bir tutar, bin, bin iki yüz belki bin üç yüz civarı da e, gıda masrafımız olur. iki bin, yani iki bin iki yüz gibi, yani o ikisini iki bin civarında hallederiz. Geriye kalan dediğimiz gibi mutlaka giderlerimiz çıkıyor biliyorsunuz biz de. İşte eşim de dediği gibi hiçbir şey olmasa en ufak bir rahatsızlığında bir ağrı kesici alalım diyoruz. Gene çıkıyor ekstra.
ki zaten
O ekstralarla yine de ki o ay Mart ayında ciddi bir ekstra yapmış olmamıza rağmen iyi gibi geldi bana tutar.
iyi gibi. Şimdi bütün bu söylediklerimizi çürütecek. Nisan ayına geçiyoruz. Söylediğimiz her şeyi çürüteceğiz şimdi.
<laughs> Şimdi bunları dedikten sonra zaten Nisan'ı merak ettim, anladın mı ben de?
<laughs> Abi her şey çürüyecek şu anda.
Nisan'da <laughs>
Çünkü abi Ocak, Şubat, Mart her ne olursa olsun sonuçta kış mevsimiydi. Hani öyle çok fazla gezme, dolaşma, hani ah aman çok sıcak bir serinleyelim falanlar filanların olmadığı bir dönemde ama Nisan ayıyla birlikte havaların da ısınmasıyla birlikte aynen
yazın gelmesiyle, havaların ısınmasıyla, bizim canımızın bir şeyler çekmesiyle
şeyler çekmesiyle birlikte bütün bu dediklerimizin hepsi çürüdü. Geçiyorum Nisan ayına. Nisan ayında tamamen daha böyle bir şey yaptım. Daha fazla bir ayrıntı çıkarttım.
detaylı mı?
Detaylı çıkarttım. Şöyle ki gene gıda fiyatlarındaki yükselmeden dolayı Nisan ayında market alışverişi bin altı yüz on iki lira tutmuş.
Bir önceki ay kaçtı Mart?
Mart bin beş yüz yirmi beşti. İşte mesela Ocak'la Şubat bin iki yüz liraydı.
Bir önceki bin iki yüzü, bin beş yüz, bin altı yüze çıktı.
Aynen öyle. Şu anda Nisan'la birlikte bin altı yüz on iki liraya çıkmış. Yani alkole verdiğimiz para üç yüz lira. Telefon faturalarına iki yüz yetmiş lira vermişiz.
Bu arada telefon demişken biz e, internet olayını aynen
Onu açı yapalım. Aynen. İnternet olayını Vodafone'un sınırsız internet tarifesiyle çözdük.
ona geçtik.
iki yüz lira ödüyoruz ona. Ee, ben direkt ona geçtim. iki aylık iki yüz lira sınırsız, en azından kafamız rahat yani.
Yani tarife değişikliğinde bir cebelleşsek de daha önceki tarifenin ve paketlerin kapatılması konusunda Vodafone'la çok uğraşsak da eninde son, eninde sonunda iki yüz lirayla internet olayını çözdük, sınırsız internet.
Vodafone'la evet biraz uğraştık. iki yüz lirayla aynen. Çünkü yetmiş lirada gurbetin telefon faturası. Totalde iki yüz yetmiş lira her ay aynen.
Yani kapattıracağım ben zaten.
Ya ileride gurbetin tarifesi dolunca tek telefona döneceğiz.
Aynen.
Çünkü zaten yirmi dört saat yedi yirmi dört beraberiz.
Beraberiz. Ben telefonu boşuna kullanıyorum. Boşuna o ücretleri veriyoruz. yetmiş lira. yedi gigabayt internet için yetmiş lira para veriyorum.
Aynen.
Gerek yok. Telefonu kullanmıyorum. Dediği gibi hep beraberiz zaten. Benimkini kapatmak müthiş bir çözüm olacak.
Evet, haberleşme için iki tane telsiz alacağız.
<laughs>
Break break.
Ay, çok mantıklı.
<laughs> Tuvalete tuvalete bir yerlere gittiğinde markete falan filan.
Çok mantıklı değil mi? Evet. Neredesin?
<laughs>
Kartal'dan. <laughs> Sarı kızan.
Sarı kıza.
<laughs> Sarı kız cevap ver. İlaç masrafımız olmuş gene çünkü ben kronik astım hastasıyım. Ee, sürekli yani sürekli kullandığım ilaçlar var.
Evet.
O yüzden yüz kırk lira ilaçlara vermişiz.
Benim de mutlaka bir ekstram çıkıyor.
Ondan sonra
<laughs>
sandalyelerimizden bir tanesi belki diğer videolarda gözükmüştür, artık kullanılamaz haldeydi. Yani
Ben dedim onarayım diye. Onarmadı, yenisini aldı. Buyurun.
oturuyordum, popon yere değiyordu yani o derece, o, o artık o kadar yırtılmıştı.
Buyurun.
<laughs> O yüzden onu vedalaştık onunla ve yeni bir tane sandalye aldık.
<laughs> Ama onu ben el koydum.
Sandalyeye ne kadar almışız?
<laughs> Ben kullanıyorum.
yüz otuz liraya almışız bu sandalyeyi. Sonra bir tane çekim yapabilmek için tripod aldık. Çünkü tripodumuzda biliyorsunuz lastikle falan tutturuyorduk tripodu.
Artık yani her yeri kırıldı.
Yani yüz yirmi yedi liraya da bir tane tripod aldık.
İşte ekstradan kastımız bunlar aslında.
Ekstra, ta, aynen ekstra.
Bu tarz ekstralar çıkabiliyor mutlaka her ay.
Mesela bir ekstra gider daha lastiğimiz patlamıştı.
Evet ya.
Selçuk'ta merkezde biliyorsunuz.
Önümüzdeki hafta videoda göreceksiniz.
Evet.
Bir de sabah sabah bayram sabahıydı galiba. <laughs> Bununla uğraştık.
Bayram sabahı. Bayramın üçüncü günü müydü? İkinci günü.
İkinci günüydü daha.
Yok, Arife günüydü pardon. Arife günü, Arife günü. Sabah kalktık, lastik patlamış. Bir yüz lirada öyle lastiğin arasına sıkışmış.
Mehmet abiye selamlar <laughs> buradan.
Sonra ee, tabii Selçuk'ta işte Efes'te falan gezince maalesef otoparktan kaçamadık.
Emeğine sağlık.
Otoparka verdik.
Aslında çok güzel kaçıyorduk. Şirince'de çok güzel kaçtık mesela.
Ee, ve Meryem Ana Meryem Ana'nın evine gittik.
Ha, orada da verdi.
Orada da elli beş lira verdik. yirmi beş lira da Efes'te otopark parası verdik. Totalde seksen lira bir otopark parası vermiş olduk. Ve totali söylüyorum. Bir de tabii ki mazot. Ee, Nisan ayında biraz daha fazla hareket ettiğimiz için bin liralık. Ama bin lirayı geçmiyoruz yani. bin lira kotamız yani.
Bin aslında şeyimiz aynen.
Nisan ayında üç bin yedi yüz elli üç lira para harcamışız.
Mart kaçtı?
Mart iki bin sekiz yüz doksan beş. Yani bir yaklaşık olarak bir dokuz yüz lira daha artmış ama dediğim gibi burada bir alkol, iki tripod ve sandalye, lastik tamiri, müzik şey.
üç bin yedi yüz. Yani ekstralar.
Normalde bunun ekstraları çık bin altı yüz iki bin altı yüz lira yani.
Yani market aynen. Market mazot iki bin altı yüz mü vermişiz?
Evet.
Ekstralar bin yüz.
Aynen. Yani aslında bizim ortalamamız ikisi de artmış.
İkisi de artmış.
Bizim ortalamamız normalde üç bin lira. Yani kafamızdaki plan da oydu. Yani eğer üç bin lirayla dedik ki geçinebilirsek e, bu hayatı daha bir sürdürülebilir hale getirebiliriz. E, biraz daha dayanma gücümüz var.
Ondan sonrası için de planlarımız var.
Ondan sonrası için de planlar var.
Birkaç fikrimiz var. Yine bunlarla ilgili de konuşuruz.
Aynen. Hani şu anda bu değirmenin suyu nereden geliyor ya da nereye gidiyorsunuz, ne yapacaksınız? Hani daha ilerisiyle ilgili yani ekonomik planlar nelerdir? Bunlardan aslında bir kendimizi tanıttığımız Biz Kimiz videosunda bunlardan bahsedeceğiz biraz da.
Bahsetmek sizinle aynen bu konuda da konuşmak istiyoruz yine videoda.
Sonuç olarak yani harcamalar artarak devam ediyor. Tabii bunda dediğimiz gibi ülkedeki hani gıda fiyatlarının artması, işte mazot fiyatının şu anda yirmi iki, en son aldığımızda yirmi iki liradan aldık.
Ocak'ta yani çıktığımızda daha uygundan almıştık.
on iki liraydı. Tabii çıkarken on iki liradan mı ne aldık?
Şu an aynen onun artmasının etkisi var ama şöyle bir şey var.
on bir buçuktan mı on iki liradan mı ne aldık? Şu an yirmi iki liradan.
Biz daha hep bin lira <laughs> senin bir lafın var. Bizim için değişen bir şey yok. Biz bin liralık alıyoruz hep aslında.
bin liralık alıyorsun ama işte bu senin gezmeni şey yapıyor. Daha az kilometre yapıyorsun.
Aynen daha az gezmiş oluyorsun. Oraya yansıyor. Fiyat olarak yansımıyor ama ekstralarımızın yaza bağlı olarak artması biraz değişkenlik gösterdi ama ben şu an mesela şeyi merak ediyorum.
Daha az kilometre yapıyorsun. Ama
E, Mayıs Haziran'da ne olacak? Şimdi bunda onu gördük çünkü. Hakikaten giderlerimize genel olarak baktığımız zaman hani yazın verdiği bir şeyle de bir artış var yani yine.
mesela marketi aylık bin beş yüz lira, mazot da bin lira olsa iki bin beş yüz lira. Ortalama beş yüz lirada diğer giderin olsa ekstra giderlerin üç bin lira.
Yine üç bin, işte onu diyorum. üç bini aşmama gayretinde olabiliriz bakalım.
üç bine aynen. Bizim, evet, bizim hedefimiz olmalı yani.
Bir onu aynen onu hedefleyelim. Mayıs Haziran'da ona bakalım.
Evet. E tabi daha bunun içine ekstra ekstra giderler girecek. Ağustos ayı geldiğinde arabanın fenli muayenesi var. Sigortası var.
Oo, onlar gelecek.
E, vergisi var falan filan derken bunları eklediğin zaman işte
Onlar sıkıntı olacak işte. O ay artacak, evet. İşte diğerden kastımız bu. Hep diğer artıyor yani.
o yüzden şu an hasat zamanı geldiyse bir an önce hasat yerlerine gidip <laughs> çalışmak lazım.
Bu da planlarımız yani. İhtimaller dahilinde. Bakalım.
Tabii tabii yani şu an herhalde
Takipte kalın. Hayatımızda her an her şey değişebilir. <laughs> Giderlerimiz böyle arkadaşlar.
evet, bundan sonra ne yapacağız, neler yapacağız böyle aynen bakacağız, göreceğiz.
Biz de sizinle birlikte şoktayız. Bu ay üç bin yedi yüz gibi görünse de dediğimiz gibi Mayıs Haziran'da hedefimiz bunu yine aşağıda tutmak. <laughs> üç bini geçmemek. Bakalım ne yapacağız.
Böyle
Arkadaşlar bu arada bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız gerçekten yorumlarda buluşalım. Biz e, sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. Yani sizinle birlikte bunu görmekten, her anımızı sizinle paylaşmaktan keyif alıyoruz.
keyif alıyoruz.
Siz de yorumlarda bundan bahsederseniz önümüzdeki aylarda da yapalım mı?
Aynen.
Maliyet videolarımız olsun mu? Sizinle birlikte yine görmeye devam edelim mi? Ne yapmışız, ne etmişiz? Ben mesela önümüzdeki ayları merak ediyorum şimdi.
Bu arada çok zaten hani e, dikkatli izleyicilerimiz de var.
Evet.
Önceki videomuzda, yemek videomuzda işte sıkça olta takımı edinin, balık tutun, size bayağı faydalı olur gibisinden tavsiyeler de gelmişti.
Aynen. Aynen. Öneriler geldi.
Ama biz işte o konuya biraz e, Yani böyle üzülüyoruz. <laughs> Yani üzülüyoruz derken ölmüş balığı yerken sıkıntı yok. Yemeği seviyoruz ama kendimiz tutup hani onu öldürüp yemek o biraz bize bizde biraz sıkıntı yaratıyor. O yüzden ona şu an için hazır değiliz daha.
Aynen.
Ee, bilmiyorum, belki son çare. <laughs> Artık hiçbir şey yapamazsak <laughs> belki öyle bir ona gidebiliriz.
Ben biraz o konuda hassasız. Yani direkt tutup yemek zor geliyor ama bakalım ne olur belli de olmaz.
Aynen öyle.
Bizim, bizim hep her anım sürprizlerle dolu aslında bize aldığımız kararlarla. Önümüzdeki haftalarda, aylarda da ne olacağını göreceğiz hep beraber.
Evet.
Ama yorum yazmanız hoşumuza gidiyor. Hatta sürekli yorum yapan arkadaşlara ekstra teşekkür ediyoruz. Onları sanki böyle yakından tanıyormuş gibi oluyoruz.
Aynen öyle oluyor.
O samimiyet, o sıcaklık güzel.
<laughs>
Ee, bu konuyla ilgili de, bu videomuzla ilgili de yorumlarda buluşalım istiyoruz. <laughs>
Aynen öyle. Tabii ki videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Bizi ilk defa izleyenler, bu videoyla kanalımıza gelmiş olanlar abone olmayı unutmayın lütfen.
Ee,
<laughs>
kesinlikle. Uzun bir yolculuk olacak. İnşallah bu tüm yolculuğu sizlerle paylaşacağız.
O yüzden bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz dostlar.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.
Nisan ayında market alışverişimiz.
Şöyle diyelim bakalım ne, ne yapıyorsun
<laughs>
Aa.
ya? Vallahi. Galiba takip ediyorum sizi de dedim
Merhabalar.
Aa.
hanıma. Gel dedim, masraf listesi
Şimdi dört teker bir dünya
<laughs> Evet.
yapıyorlar.
görünce eşim takip ediyorum galiba dedi de.
<laughs> Galiba takip ediyorum.
Merhabalar.
O
Merhabalar, hoş
Merhaba, merhaba.
kadar çok var ki gençleri takip etti.
geldiniz.
Aynen.
<laughs> Ne var ne yok, nasılsınız?
Aynen. İyi, sağ olun.
Vallahi iyidir işte, biz de önümüzdeki haftaların videolarını <laughs> çekiyoruz, hazırlıyoruz.
Hazırlık, hazırlık yapıyorsunuz.
Aynen.
Nerelere gitmeyi
<laughs> Aynen.
Rüzgardan da kurtulamıyoruz.
düşünüyorsunuz?
Böyle bir sığınak yaptık kendimize.
Vallahi işte biz e, şu anda güneye doğru iniyoruz. Ondan sonra işte kışa doğru biraz daha güneydoğu falan o taraflarda olacağız.
Türkiye
Adana, Urfa o taraf.
Aynen, Adana, Urfa, Antep, Mardin.
turundayız yani, aynen.
Güneyde nereler var planda?
Nasıl?
Güneyde nereler var planda?
Takip edeceksin ya.
İşte. <laughs>
Takip ediyorum ya.
Yani.
Ya Süper.
Edecekse kısa mesafelerde deneme yapıyoruz.
Biz de aynen.
O zaman denk geliriz gene illaki
Alışır mıyız? Nasıl olur?
Yolda
yollarda
İnşallah, inşallah,
karşılaşırsın o
Karşılaşırız,
inşallah.
karşılaşırız gene.
zaman.
yolumuz karşı.
Ararım sizi. Nerede, nerede?
<laughs> Aynen, haberleşelim.
Aynen.
Peki. Kendinize iyi bakın.
Haberleşiriz.
Peki.
<laughs> Yok yok estağfurullah, ne demek, olur mu?
Ne demek, estağfurullah, çok memnun olduk tanıştığımıza.
Çok memnun olduk.
Kendinize iyi bakın.
Siz de kendinize.
Siz de.
Evet, takipçilerimizle görüştükten sonra, konuştuktan sonra Nisan ayına geçebiliriz.